Teşekkürler.
Sana söylemem gereken bir şey var sevgilim.
Söyle sevgilim. Senin söylediğin her şey benim için zaten çok önemli. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ee, Şengül Hanım.
Ne olmuş Şengül Hanım'a?
Şengül Hanım bizim bir ilişkimiz olduğunu biliyor Burak.
Nasıl? Yani nereden biliyor yani?
Ama nasılını, neredenini inan ki ben de bilmiyorum. Hayır siz yanlış anladınız diyecektim ama o kadar kesin bir dille inkar etme dedi ki ben de kabul etmek durumunda kaldım.
Allah Allah. Ağzını mı aradı ki acaba senin? E, gerçi artık olan oldu. Gerisi hikaye.
Yok, ağzımı aramıyordu. Biliyor Burak ilişkimizi. Bakışlarından belli.
Öğrendiyse de öğrendi canım artık. Ne yapalım yani? Özür mü dileyeceğiz bir de ondan? Hayır çocuk muyuz biz Yasemin, gidip izin mi alacaktık bir de ondan? <laughs> İşe bak ya. Ne zaman oldu bu?
Yanlış anladım. Kızdı ya da söylendi diye söylemedim. Senin babaannenle sıkıntıların vardı. Bir de bunu öğrenip canı sıkılsın istemedim. Affedersin.
<laughs> O nasıl laf öyle Yasemin? Affedecek bir şey söylemedin ki sen. Ben sadece Şengül abla belki sana kötü davranmıştır sandım.
Gerildim ama kötü davranmadım.
Bak sitemim sana değil Yasemin. Lütfen beni yanlış anlama. Sadece Şengül abla seni üzdü zannettim. Ve böyle bir şey yüzünden senin üzülmene ben gerçekten katlanamam.
Bence Şengül Hanım Meltem'i kastetti.
Meltem'le Şengül ablanın ne alakası var?
İşte hastane işleyişinin bozulmaması için. Meltem'le olan birkaç tartışmamda Şengül Hanım beni savunmuştu. Şimdi kendini kandırılmış hissediyor olabilir.
Ne olursa olsun sen işinle ilgili şeyleri aksatmadığın sürece senin özel hayatınla ilgili bir şey söyleyemez. Sorgulayamaz.
Benim bu konuda Şengül Hanım'a söyleyecek hiçbir şeyim yok Burak. Meltem konusunda seni savundum, karşılığı bu muydu dese benim söyleyecek hiçbir şeyim yok ona. Hastanedeki her şeyi çok iyi görüyor. İnsanların niyetini çok iyi okuyor. E bir de biliyorsun çok titizle çalışıyor. Kontrolün elinden gitmesini istemez. E haklı da.
Zaten en başından beri açık etmeliydik Yasemin. Yani sen rahatsız olurum deyince ben de tamam gizleyelim dedim. Ama böyle iyi yapmıyoruz gerçekten.
Biliyorum, haklısın da. Ama Meltem şu anda bile bana sataşacak birçok şey buluyor. İlişkimizi öğrenince senin de canın sıkılsın istemiyorum ben.
Düşünceli, hassas sevgilim benim.